biraz böyle bilançolarına da bakıp gidelim isterseniz. Cemtaş'ı sormuşlar. Açalım bir raporunu bakalım. Şimdi aslında Cemtaş demir çelik sektörü içinde tesisler arasında en düşük kapasiteye sahip olmasına rağmen hem sıvı çelik üreten hem de başta otomotiv sanayileri olmak üzere çok çeşitli ve vasıflı ham madde ürünü sağlayan ender kuruluşlardan biri. Çünkü 300'e yakın değişik çeşitlerde çelik üreten bir şirket. Şimdi şirketin yıllık üretim kapasitesi 207.000 ton. Net satışlarda yüksek oranlı büyüme var Cemtaş'ta. 2022'de toplam net satışların yıllık %120 artışla 3,3 milyar TL düzeyinde olacağı tahmin edilmekte bizim raporlarımıza göre. Yani dolayısıyla şirkette %20'lik bir büyüme öngörülüyor. Karlılıklarında da FAVÖK marjında %11'den %30'a eriştiğini öngörüyoruz. Cemtaş tarafında biz olumluyuz. Hatta orada bizim aslında hedef fiyatımız var. 90.27 TL hedef fiyat, 90.27 TL hedef fiyatla al tavsiyesi vermişiz biz. Dolayısıyla Cemtaş aslında 2022 bilan 2023'te takip edilebilecek hisseler arasında ve 4. çeyrek bilançosu da olumlu olarak beklenmekte. Dolayısıyla Cemtaş için pozitifiz diyebilirim.
Peki. Bu arada arkadaşlarımız da yayından gitmek zorundayım Dicle Hanım demişler. Benimle pazarlık yapmışlar. Eğer bu hisseyi <laughs> sorarsanız yayını sonra izleyeceğim diye artık hakikaten pazarlık yapıyoruz burada. <laughs> Şişecam var yine. Bihter. Aslında epeyce bir zamandır konuşmuyoruz Şişecam'ı. Çok da sorulan hisselerden biri. Bugün seninle değerlendirelim istersen.
Evet. Doğru. Şimdi şişe tarafında yılın ilk 9 ayına baktığımızda aslında global piyasalarda